Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala habibika Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki ya Muhammed Mustafa, eğer siz Allah'ı seviyorsanız, Allah'ın da sizi sevmesini istiyorsanız, fettebi'uni, bana tabi olun, bana ittiba edin, bana benzeyin. Yuhibbukumullah. Allah da sizi sevsin. Vallahu, evet, yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum. Ve sizin günahlarınızı affetsin, hatalarınızı bağışlasın. Vallahu gafurun rahim. Ve o Allah çok affedici, çok merhametlidir. Aziz dinleyiciler, bugün çok önemli bir mevzuya değineceğiz. Peygamberimizin hayatından güzel örnekler kısa kısa ifade etmeye çalışıyoruz. Hazreti Ömer'le bugün başlayalım. Diyor Hazreti Ömer Medine'deki Kureyz oğulları Yahudilerinden birisinden Tevrat'tan birkaç sayfa almış. Tevrat. Almış. Onu bile işte inceliyor, okuyor. Daha Hazreti Ömer Resulullah'ın yanına yetişmeden önce Hazreti Ömer'in haberi geldi. Dediler ya Resulallah, Hazreti Ömer Tevrat'tan birkaç sayfa almış, onları inceliyor, müteala ediyor. Ne dersiniz buna? Peygamber Efendimiz bu duruma çok üzüldü. Çok üzüldü. Tabi Hazreti Ömer de geliyor, yani bu durumu peygambere arz etmek için geliyor. Bakıyor ki Resulullah bayağı üzülmüş. Elindeki Tevrat'ı görünce, peygamberin üzüldüğünü, yüzünün rengini değiştiğini görünce Hazreti Ömer insanların simasından onların ne demek istediğini erken anlayan zeki bir insan. Dedi Allah'ı Rab, İslam'ı din ve Muhammed'i Resul olarak benimsedik. Yani bu sözlerle ey Allah'ın Resulü, hani ben bu Tevrat'ı okusam da Müslümanım, hani dinimde bir değişiklik yok anlamında ifade etmeye çalıştı. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Dedi ki nefsimi elinde tutana yemin olsun ki, nefsimi elinde tutana yemin olsun ki eğer Musa aramızda olsaydı ve beni bırakıp ona uysaydınız mutlaka delalete düşerdiniz. Siz ümmetler içerisinde benim nasibimsiniz. Ben de peygamberler arasından sizin nasibinizim. Şimdi bunu niye gündeme getirdik? Aziz dinleyiciler, bugün günümüzde özellikle Tevrat'tır, İncil'dir veya Allah'ı inkar eden, İslam'a düşmanlık eden insanların kitaplarını ne yazık ki toplumumuzda özellikle üniversiteli gençlik çok okuyor. Yani daha Kur'an-ı Kerim'i bilmeden, peygamberini tanımadan, İslami ilimlere vakıf olmadan Adamı Tevrat'ı incelemek aşkı tutuyor. İncil, İncil'i inceleme aşkı tutuyor. Ve inanın Tevrat'ı, İncil'i okuyor ama Kur'an'ı okumuyor. Kendi dinini öğrenmiyor ve bu şekilde İslam'ı bırakıp da farklı dinlere giren, hatta o dinleri de tabi olmayan nice insan var. Bu gerçekten de önemli bir ayrıntıdır aziz dinleyiciler. Batılı okursak batıla tabi oluruz. Diyor ki bir tanesi, mide akıldan zekidir. Çünkü mideye giren işe yaramaz şeyleri mide dışarıya çıkartabiliyor. Ama akla giren işe yaramaz şeyler dışarı çıkmıyor, orada kalıyor. Bu yüzden dolayı öğrendiğimiz bilginin temizliği çok önemlidir. Her kitap okunmaz. Peygamberimiz bu yüzden dolayı Müslümanların Hazreti Ömer'e diyor, onu yak gitsin. Bırakmıyor Tevrat'ı okusun. Ama bugün bakın bu karşımızdaki şahsiyet Hazreti Ömer'dir. Basit bir insan değil. Ama Resulullah müsaade etmiyor. Bu gerçekten de çok önemli bir ayrıntı aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar. Biz kendi dinimizi öğreneceğiz. Batıl şeyleri, yanlış kitapları okumayacağız. Evet, tekrar ifade edelim. Diyor mide akıldan daha akıllıdır. Çünkü mide işe yaramaz şeyleri dışarı çıkartıyor. Ama akıl işe yaramaz şeyleri alınca dışarı çıkartmıyor, orada kalıyor. Sen kafirlerin, İslam'a düşman insanların kitaplarını okursan, onların fikirleri, düşünceleri senin imanına, mefkurene, akıl dünyana, iç alemine zarar verir. Allah muhafaza. Bu yüzden gençlerimize, kardeşlerimize, zeki insanlarımıza, okuyan insanlarımıza diyoruz ki ömür sermayesi kısadır. Zamanımızı boş kitaplarla harcamayalım. Doğru kitaplar okuyalım. Doğru romanlar okuyalım diyor. Hepinizi yerlerin ve göklerin, bütün kainat ve evrenin sahibi olan çok merhametli Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın.